يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'u innallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala azze ve celle fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve hafizu ales salavati ves salatil vusta ve kumu lillahi kanitin. Sadakallahul azim. Aziz ve kıymetli Müslümanlar, Allah Azze ve Celle cumamızı mübarek eylesin. İnşallah bu hem vaazımızı hem de hutbemizi bizim için müstefit kılsın. Bugün hutbemize konuşacağımız konu hem Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinde çok kısa bir şekilde bir de Peygamberimizin nazarında namaz kılmayanların durumu nedir? Namazı terk edenlerin, namazı bırakanların durumu nedir? Bunun hakkında kısaca konuşmaya çalışacağız. Ve çok çarpıcı bir hadis-i şerifle gerçekten namazını terk eden insanların karşı karşıya kalmış oldukları tehlikenin aslında farkında, bizi farkında olacak şekilde uyandıracak bir hadis okuyacağız inşallah. Hutbenin başında okumuş olduğum ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle buyurmuştur ki namazlarınızı muhafaza edin. Özellikle salat-ı vustayı yani orta namazı koruyunuz, onu muhafaza ediniz ve Allah'a karşı saygı ile durunuz. Burada orta namazın ne olduğu gibi fıkhi bir mesele uzunca konuşmak değil asıl derdimiz, konumuz. Fakat Allah Azze ve Celle hafizu ala salavati, namazlarınızı muhafaza edin, namazlarınızı koruyun, namazlarınızın üzerine kollayıcı olun buyurmuştur. Neden? Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki Es-salatu amudu'd-din, namaz dinin direğidir buyurmuştur. Eğer namazın muhafazası söz konusu olmazsa o dinin direği yıkılır. Dinin direğinin yıkılmasıyla beraber din de elden gitmiş olur. İslam uleması namazını kökten terk eden kişilerin hükmüyle alakalı bir münakaşa içerisinde olmuşlardır. Özetle ifade edecek olursak, alimlerden kimisi Allah Resulü'nden aktarılan bazı hadislerden kaynaklı olarak mesela El-ahdu lezi beynena ve beynehum es-salah ve men terekeha fakat kefer. Bizimle kafirler arasındaki ahit namazdır. Kim onu terk ederse kafir olur. Hadisinden kaynaklı olarak namazı kökten terk edenler için onların kafir oldukları hükmüne varmışlardır. Bu uzun bir meseledir.
Burada şunu izah edelim. Şimdi kimi zaman bazı insanların, hatta bazı Müslümanların bile namazını bir yerden sonra terk ettiklerini, namazını bıraktıklarını, namazlarıyla aralarına bir mesafe girdiğini görüyoruz. Bazen de Müslüman olduğunu iddia eden birisinin, ya ben çok yapmak istiyorum ama bir türlü imkanım yetmiyor, bir türlü vaktim yetmiyor, bir türlü buna şey oluşturamıyorum. Kalbimde bir türlü bu işe bir mutmainlik oluşturamıyorum diyerek ne yaparlar? Kendilerine bir mazeret üretirler. Çok istiyorum, kaç kere de başladım ama bir türlü nasip olmadı diyerek ne olmuştur? Kimisi bu işten mahrum kalmışlardır. Bakın bir hadis-i şerif okuyacağız ve gerçekten bu işin ciddiyetinin farkına varabilmek için bu hadisi de zihnimize tutup aslında bu konuda zaaf içerisinde olan herkese de hatırlatmak bizim boynumuzun borcudur. İmam Ahmet'te ve Taberani'de geçen bir hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Namazdan bahsettiği bir yerde. Demiştir ki: Men hafıza aleyha, kim namazı muhafaza ederse kânet lehu nuran ve burhanen ve necaten yevmel kıyame. Namaz onun için bir nur, bir delil ve kurtuluş olur kıyamet günü. Bu üç şey namazın insana sağlamış olduğu fayda olacaktır. Bir aydınlık, bir delil ve bir de bir kurtuluş. Ne zaman? Hiç kimsenin hiç kimseye faydasının olmadığı kıyamet günü. Bu üç unsur insana yardım edecektir. Ve sonra aleyhissalatu vesselam devam eder. وَمَا لَمْ يُحَافِظْ عَلَيْهَا. Kim ise namazını muhafaza etmezse, kim ise namazını korumazsa, onu terk ederse, onu bırakırsa, peki bunların durumu nedir? Lem tekun lehu nuran ve la burhanan ve la necaten. Namaz onlara bir nur, bir burhan yani delil ve bir kurtuluş olmaz. Onların kurtuluşuna vesile olmaz. Ve daha ağırı ne olur bu insanlar için? وَكَانَ يَوْمُ الْقِيَامَةِ مَعَ قَارُونَ وَفِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَأُبَيِّ بْنِ خَلَفٍ. Onlar namazı terk edenler, muhafaza etmeyenler kıyamet günü Firavun'la, Karun'la, Haman ve Ubey ibn Halef'le beraber haşrolunurlar. Onlarla beraber olurlar. Şimdi Allah Resulü'nün tehdidi çok ağır. Namazı muhafaza etmeyip terk edenler, hayatından çıkaranlar Karun'la, Firavun'la, Haman'la ve Ubey ibn Halef'le dirilirler. Onlarla beraber olurlar. Çok ağır bir itham bu. Çok ağır bir tehdittir Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tarafından. Peki neden Allah Resulü bu kişileri saydı? Neden bu kişileri özellikle zikretti? Namaz kılmayanların kendisiyle beraber olacak kişilerle alakalı. İbn-i Kayyım demiştir ki, burası çok önemli ve çok dikkat çekici bir nokta.
Demiştir ki namazı terk eden kişi ya malı, ya reisliği, ya memuriyet görevi ya da ticaretinden dolayı terk eder. Bu dört tane şey genel olarak insanların namazı terk etmesine sebep olur. Neydi? Ya malı, ya reisliği, ya memuriyeti ya da ticareti. Ve sonra şöyle devam etmiştir. Malı kendisini namazdan alıkoyan kişi Karun'la beraber olur kıyamet günü. Malı kişinin namazına engel oluyorsa o Karun'la beraber olur. Reisliği, makamı, mevkisi, namazı kendisinden alıkoyan, namazı kendisiyle beraber olmasına engel olan kişi ise ahirette kimle beraber olur? Firavun'la beraber olur. Eğer makamı gelmiş olduğu mevki namazına mani oluyorsa ve terk etmesine sebep oluyorsa Firavun'la beraberdir. Memuriyeti ve vezirliği, yapmış olduğu iş, birilerinin emri altında olması onun namazı terk etmesine sebep oluyorsa o da Haman'la beraber olacaktır. Eğer ticareti, yapmış olduğu işi, alışverişi onun namazına engel oluyorsa o da Ubey İbni Halef'le beraber kıyamet günü olacaktır. Yani dört tane unsur saydı Peygamberimiz. Dört kişi saydı. Dört tane özelliği de İbn-i Kayyım bize zikretmiştir. Yani bu özelliklerden herhangi birisinden dolayı namazını terk eden birisi ahirette bunlarla beraber olacaktır. Hangi sebebi alırsak alalım, hangi maddeyi alırsak alalım, gerçekten bir Müslüman için çok ağır ve hesabı çok zor bir durumdur. Ve Peygamberimizin başka bir hadiste zikretmiş olduğu şey şudur. Kıyamet günü kulun hesaba çekileceği ilk mesele namazdır. Kıyamet günü kulun ilk hesaba, muhasebeye çekileceği konu Allah tarafından namazdır. Dolayısıyla aziz Müslümanlar, kişinin namazının salih olması, kişinin namazının sahih olması ahirette ona çok yardımcı olacaktır. Ama namazı fasit ise, namazı boş geçmiş ise, ömrü namazdan mahrum geçmiş ise şu saydığımız dört gruptan bir tanesiyle haşrolunmaktan bir Müslümanın korkması gerek. Allah Azze ve Celle bizi böyle bir günahtan muhafaza eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil islam. Sadakallahul azim.